Evet arkadaşlar, biz pazardan döndük. Şöyle aldıklarımızı göstereyim. Bir kilo ıspanak aldık. Ben bunu börek yapıyorum. Bir de bazen pirinçli yemeğini yapıyorum. Ee, burada yeşilliklerimiz var. Burada işte maydanoz, dereotu ve tere var. Bunlar annem istedi. Anneme aldık. Bunlar da maydanoz ve roka benim. Eşim çok sevdiği için muz aldık. Şöyle iki buçuk kilo mandalina. Bir de yarım kilo balık aldık. Şöyle az tuzlu peynir. Bunu babama aldık. Küflü peynir. Bunu çok seviyor. Erzurum ve Kars'a özel diyorlar ama bu Erzurumlu. Bir de şöyle yufka aldık. Onun dışında şöyle altı tane saplı kuplu bardak aldık. Eşim bunlarla çay içiyor. iki tane şöyle plastik leğen aldım. Biri büyük, biri küçük. Yine evimizin ihtiyacı olan işte koli bandı bir tane aldık. Eşim metre aldı, para bantı aldık. İki tane de küllük aldık şöyle. Bunları ben balkonda falan seviyorum. Eşim bir tane bere aldı kendisine. Pazardan aldıklarımız bu kadar arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere.